Ayşe yok Davut amca. Nereye gönderdi?
Kapıdadır Yusuf. Yoldan geçen talebeleri seyreder her sabah. Okul hasretiyle yanıp tutuşuyor kızcağız.
Niye okula gitmiyor?
Hangi parayla Yusuf? Görüyorsun. Yemek alacak parayı bile bulamıyoruz bazen. Ben gidiyorum.
Ben de seninle geliyorum.
Sen ne yapacaksın Yusuf?
Ben de çalışacağım. Sana yardım edeceğim Davut amca.
Oğlum bu yaşta ne yaparsın sen?
Benim yaşımda çalışan çok çocuk var. İyi bir iş bulurum. Para kazanırım. Ayşe'yi okula gönderirim. Hem burası benim de evim sayılır artık. Sana yardım etmem lazım.
Sağ ol kızım.
Sen de mi gidiyorsun Yusuf?
<laughs> Çalışmaya gidiyorum.
Gelecek misin yine?
Gelecek tabii. Evine gelmeyecek de nereye gidecek?
Yakında sen de okula gideceksin. Sonra da ben giderim.
Hı hı.
Mesuliyet kabul etmem ha.
Hı.
Davut amca.
Sen nereye geliyorsun Yusuf? Oturup çayını içseydin ya.
İki kişilik yükü kaldırmak tehlikeliymiş. Ali abi söyledi.
Şşt! Ali abin anlamaz bu işten. Hadi sen dön geri.
Ben de geliyorum.
Peki.
Oraya nasıl çıkar bu Davut amca? Hem senden büyük bu.
Yusuf sus bakalım.
Yük çok kıymetli. Dikkatli ol. Sakın düşürme.
Davut amca.
Bana bir şey olmaz merak etme. Hem elektrik parası var, Ayşe'nin okulu var. İki kişilik para alacağız unutma. Hadi. Yusuf sen gelme sakın.
Olur Davut amca. Davut amca. Davut amca. Aç gözlerini Davut amca. Ne olur aç gözlerini Davut amca. Ne olur Davut amca.
Açtı gözlerini.
Davut amca.
Yusuf oğlum.
İyi misin Davut amca? Sana bir şey oldu diye çok korktum Davut amca.
Yükü tek başına nasıl taşırsın sen? İki kişilik para alacağım diye ne işler açtın başımıza?
Davut amcaya bağırmayın. O yükü taşımaya mecburdu.
Niye mecburmuş?
Davut amcanın eve para götürmesi gerekiyordu.
Ama şimdi götüremeyecek. Makinayı da düşürdü. Ya zarar gördüyse? Onun parasını kim karşılayacak?
Hadi.
Beni duymuyor musun?
Duyuyorum.
Niye öfkelendiğini sordum, cevap vermedin bana.
Onlar yüzünden. Arkadaşlarımla hiç anlaşamıyorum anne.
Böyle kavga eder gibi konuşursan anlaşamazsın tabii.
Ama onlar da benim istediğimi yapmıyorlar anne.
İnsanlar önce ne söylediğinle değil, nasıl söylediğinle ilgilenir. Karşındakinin sana kulak vermesini istiyorsan seni dinleyeceği şekilde konuşmalısın. Yoksa ne kadar önemli olursa olsun anlattığın şey hak ettiği ilgiyi görmez. Ha işte böyle. Sakın bunu aklından çıkarma Yusuf, tamam mı? Birilerini incitmenin hiçbir zaman hiç kimseye faydası yoktur.
Ne dersiniz amca?
Ne istiyorsun?
Sizinle konuşabilir miyim?
Konuş bakalım.
Siz hiç aç kaldınız mı amca?
Yo. Yani niye kalayım ki?
Davut amca ile torunu Ayşe paraları olmadığı için bazen yemek yiyemiyorlar. Daha dün aç uyudular. Hem Ayşe'nin de okula gitmesi gerekiyor. Bu yüzden o ağır yükün altına girdi Davut amca. Yani aç gözlü biri değil. Anladınız mı?
Hı. Evet. Anladım oğlum.
Ama siz öyle fena kızdınız ki Davut amca çok üzüldü.
Bilmiyorum. Kusura bakma. Adın neydi?
Yusuf efendim.
Kusura bakma Yusuf. Davut amca dediğine göre akraban falan mı senin?
Hayır efendim. Davut amca ile biz arkadaşız.
Komşusunun çocuğu falan mısın?
Hayır amca. Benim kimsem yok. Bir gün sokakta kalmıştım. Davut amca bana yardım etti, annemi aradı. Sonra beni evine götürdü.
Kapı çalıyor kapı.
Bana ne ya?
Kapı çalıyor paşa.
Madem duyuyorsun sen niye açmıyorsun kaptan?
Ev içinde görev bölümü yaptık. Kapıyı açmak senin işin. Hadi kalk artık tembel adam.
Tamam tamam ya. Geldim geldim. Yahu ne biçim ev burası ya? Burada rahat yok mu bana ya? Of ya, bir rahat uyku yok ya. Geldim geldim.
Oo, siz miydiniz Feride Hanım? Hayırdır?
Kulaklarınızda bir rahatsızlık mı var Paşa Bey?
Yo Feride Hanım, neden sordunuz?
Feride değil Paşa Bey. Ferize. Bütün mahalle kapılarını açtı, bir siz kaldınız da ondan.
Kusura bakmayın. Buyurun, buyurun Feride Hanım, buyurun, buyurun.
Biz de buyurmak için geldik ama baksanıza kapının önü kapalı. <laughs> Yeni uyandığınız her halinizden belli. Bu saate kadar uyumak tembelliktir.
Bu kadın da benimle bozdu ya.
Haksız da değil yani.
Pehlivan, ayıp oluyor ama.
Hadi al şu kapının önündeki kutuları.
Ne var bunların içinde?
Görmüyor musun işte kapkaçak. Yürü.
Oo, hoş geldiniz Ferize Hanım.
Hoş bulduk.
Feyzi Hanım bize birkaç parça eşya getirmiş de.
Ne gerek vardı Feride Hanım?
Var Paşa Bey, var. Hem de daha bir sürü şeye gerek var.
Çay içersiniz değil mi?
İçerim. Mis gibi de kokmuş. Demli olsun Paşa Bey.
Tabii, tabii.
Ben de kahvaltılık alıp geliyorum. Birlikte yeriz.
Aa, hiç gerek yok. Ben akşam börek yapmıştım.
Bizi çok mahcup ediyorsunuz Ferize Hanım.
Öyle ya. Niye zahmet ettiniz?
Komşuluk önemlidir Paşa Bey. Komşu akrabadan yakındır derler. Bilmem bilir misiniz? Hoş şimdiki nesilde bu anlayış yok ya. Biz böyle gördük, böyle yaşarız.
Çok doğru Ferize Hanım.
Kutularda tabak çanak var. Onları çıkarın Paşa Bey. Böreği servis yapayım.
Olur Feride Hanım.
Paşa Bey dikkat edin. İçindekiler kırılacak eşya. Ha.
Tamam Feride Hanım, tamam. Merak etmeyin. İşte tabaklar burada.
Bir sudan geçirseydiniz.
Olur Feride Hanım, olur.
Ferize, Paşa Bey, Ferize.
Tövbe tövbe.
Canın acıyor mu Davut amca?
Biraz dinlenelim de evin yolunu tutalım.
Sen böyleyken nasıl gideriz Davut amca? Canın acımıyor mu?
Dayanmaktan başka çare var mı Yusuf?
Seni götürmesi için taksi getirdim.
Taksi mi? Taksi benim neyime gerek beyim?
Sen karışma. Ben veriyorum parasını. Hadi bakalım kalk.
Hadi Davut amca gidelim.
Oh, oh. Kötü incittim belini. Yusuf, bu parayı sana veriyorum. Ben olsam Davut amcayı hastaneye götürürdüm.
Ama amca.
Hatamı telafi etmeme izin vermeyecek misin?
Çok teşekkür ederim amca.
Ben teşekkür ederim Yusuf. Gözümün önündeki perdeyi araladın. Sağ ol. Hadi. Hayırlı yolculuklar.
Canın çok acıyor değil mi Davut amca?
Geçer Yusuf, geçer. Meraklanma sen.
Caddeye çıkıyoruz. Ne tarafa gideceğiz abi?
En yakın hastaneye şoför abi.
Gerek yok Yusuf. Biz eve gidelim.
Ama Davut amca hastasın sen.
Evde dinlenirim. 3-5 gün yattım mı ayağa dikilirim yine. Hem düşünsene Yusuf. Hastaneye vereceğimiz parayla da Ayşe'yi okula yazdırırız.
Ama ya iyi olmazsa? Belin daha kötü olursa Davut amca?
Olmaz, olmaz. Ayşe'nin mutluluğu her şeye değer. Geldik mi Yusuf?
Yaklaştık Davut amca. İyi misin sen?
İyiyim oğlum. Gözlerimi kapattım sadece. Dinleniyorum.
Nerede?
Ah, çok güzel kızım.
Ne oldu sana dede? Davut amca kaza geçirdi. Ne kazası, ne oldu?
Boş ver kızım, mühim değil.
Davut amcayı yatıralım, sonra anlatırım ben sana olanları. Doktora gitseydik daha iyi olurdu Davut amca.
Sus bakayım.
Merhem iyi gelecek mi sana Davut amca?
Gelir Yusuf, gelir.
Ama hastaneye gitmemek çok yanlış Davut amca.
Ne konuştuk Yusuf? O parayla yarın Ayşe'yi okula yazdıracağız ya.
Şşt, o geliyor.
Kitabımı buldum dede. Şimdi de merhemi bulayım.
Aferin kızım. Bir kitabı oldu diye ne kadar seviniyor. Yarın okula gideceğini öğrenince kim bilir ne kadar sevinecek. Şimdi söyle bakalım Yusuf. O adamla ne konuştun? Önce neredeyse makinenin parasını alacaktı. Sonra tuttu, tomarla para verdi.
Bir şeyler konuştum işte Davut amca.
Para istemedin değil mi?
Yok, sadece olanları anlattım. Tabii onun dinleyeceği şekilde.
Koca adam gibisin be Yusuf. İnşallah da koca adam olacaksın. Anam baban seni ne güzel yetiştirmiş.
Koca adam olsam da onlar beni göremeyecekler ki. Belki annemi bulursam o görür. Ama belki de bir daha hiç göremeyiz birbirimizi. Nasıl, iyi geldi mi Davut amca?
İyiyim. Çok iyiyim.
İnşallah yarın sabah bir şeyin kalmaz. İşe gidersin gene.
İyi olacağım. Ama yarın işe gitmek yok. Değil mi Yusuf?
Evet, yarın iş yok Ayşe.
Niye çalışmayacaksınız? Çok mu yoruldunuz bugün?
Yarın bayram Ayşe.
Bayram mı? Ne bayramı? Ben bilmiyorum.
Senin bayramın Ayşe.
Anlamadım.
Davut amca seni yarın okula yazdırmaya götürecek.
Sahi mi dede?
Evet kızım. Seni okula yazdıracak kadar paramız var çok şükür.
Önlüğüm, kitabım hepsi olacak mı?
Hepsi olacak kızım.
Canım dedeciğim benim.
Asıl sen Yusuf'a teşekkür et. Okul paranı ona borçluyuz.
Teşekkür ederim Yusuf.
Çalışan dedendi, ben bir şey yapmadım.
Okula gideceğim. Daha çok çalışmalıyım. Çalışabilir miyim dede?
Çalış kızım. Nasıl da sevindi değil mi?
Hı hı, çok sevindi.
Bütün acılarım geçti sanki. Sağ ol Yusuf.
Bir şey değil Davut amca. Ama sen de yarın sabaha kadar iyi ol. Ayşe'ye sözümüz var, unutma.
İnşallah ayağa kalkacağım. Yalnız şimdi yiyecek bir şeyler almak gerek. Ayşe de açtır. Hadi bakayım. Bugün evin erkeği sensin.
Olur Davut amca.
Ben şimdi oyun oynamak istiyorum.
Çocuk da çok bozuldu sana.
Ne yapayım ben? O da dersini çalışsın.
Yiyecek bir şeyler almak gerekiyor. Nereden alacağım Ayşe?
Kitabımı bırakayım, beraber gidip alalım, olur mu?
Olur.
Of! Beyoğlu'nda haraç kesen paşanın haline bak. Bir gören olsa rezil olmuştum. Bak Rüstem Pehlivan. Bir keresinde Gülhane Parkı'ndayım. 5 kişi çevirdi beni. Tam arasa çıkacak ben de.
Aman aman. 18 kere dinledim bu hikayeyi biliyorum. Konuşmayı bırak da şu temizliği bitirelim. Neredeyse gelirler.
Şu halimize bak. Temizlikçi kadınlara döndük.
Niye şikayet ediyorsun? Burası bizim evimiz.
Bu Feride Hanım var ya, bana sürekli iş icat ediyor. Şimdi de taktı kapılar pis diye.
Haklı tabii. Leş gibi her yer.
Yok yok, bu kadının bana özel bir garezi var. Derdi benimle uğraşmak.
Dedikodu yapma paşa, hiç yakışmıyor sana.
Kim dedikodu yapıyor? Gelsin bak, yüzüne de söyleyeceğim. Ben lafını esirgeyecek adam mıyım? Paşa derler bana, paşa! Aa, oho, kimler gelmiş? Feride Hanım hoş geldiniz. Ben de tam sizden bahsediyordum. İyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Ya öyleymiş.
Buyurun, buyurun. Hoş geldin kaptan.
Hoş bulduk.
Yüzünüzden haberlerin iyi olmadığı belli.
Maalesef. Polis hala Yusuf'un izini bulamamış. Çay içeriz değil mi Ferize Hanım?
İçeriz Yakup Bey.
Bir an evvel bulunsa artık bu çocuk da şu sıkıntıdan kurtulsak.
Beklemekten başka çare yok. Hala tozlu gibi sanki. Bir kere daha silseniz kapı kendine gelecek.
Feride Hanım, Feride Hanım. Kapı kendine gelecek ama ben fıttıracağım.
Feride değil Paşa Bey. Ferize, Ferize!
Çat!
Başka bir şey ister misin Ayşe?
Hayır Yusuf. O kadar çok şey aldık ki.
Ağlama güzel yavrum. Birazdan.
Hadi anne, hadi anne, hadi.
Hadi gel gidelim şimdi.
Dur oğlum, şuradaki kadınla çocuğuna bakıyordu.
Gel.
Çocuğun canı döner istedi.
Tamam yavrum, söz
Ama belli ki annesinin yeteri kadar parası yok.
Tamam, hadi gel, çok acıktım.
Yusuf, o kadının yerinde ben olsam, senin istediğin bir şeyi alamasam ne kadar üzülürdüm bir düşünsene.
Ama biz ne yapabiliriz ki? O teyzeyi tanımıyoruz bile.
Yardım etmek için paylaşmayı bilmek yeter Yusuf. Tanımak gerekmez. Zor durumdaki birini görünce kendini onun yerine koy. Aynı durumda olsan ne bekleyeceğini düşün. Yapman gerekeni bulursun.
Niye durdun Yusuf? Ne oldu?
Bir şey hatırladım.
Ağlama yavrum. Ağlama.
Afiyet olsun küçük.
Allah seni sevdiklerine bağışlasın oğlum. Allah razı olsun.
Hadi gidelim Ayşe.
Ya o kadın o parayla çocuğuna yemek almazsa?
Bir anne ne yaparsa yapsın annedir. Çocuğunu ihmal edemez.
Ne güzel konuştun.
Annem böyle söyledi bana. Hadi gidelim. Ah, affedersin Ayşe, dalmışım. Her şeyi mahvettim.
Ne oldu Yusuf? Neden daldın?
Bilmem. Birden sanki şurama bir şey sapladılar. Çok acıyor Ayşe.